Allah'ın sünnetullahı var. Yani belli yasaları var bu evrende gördüğümüz.
Kimsenin hatırına değiştirmez onları.
Allah'ın sünnetullahını biz çoğumuz anlıyoruz. Diyelim ki bir binanın tepesine çıktık. Müslüman da oradan atlasa düşer. Yahudi de atlasa düşer. Mecusi, putperest de atlasa düşer.
Tabii.
Her bir için ayrı şekilde yer çekimi yasası işlemiyor.
Yer çekimi var. Evet.
Yani kalbini sökerseniz, hangisini sökerseniz sökün, diğerlerinden, insanların yerinden, hiçbiri bunların yaşayamaz. Kalpsiz bir şekilde yaşayamayacağını anlıyoruz. Bunlar niye? Çünkü Allah'ın sünneti. Allah istese kalpsiz de insanı yaşatır.
Hiç şüphesiz.
Yukarıdan atlayanı da düşürmez istese. Fakat bu evrende Allah'ın sünnetullahı sırf çatıdan atlaması, kalbinin onu yaşatması için değil. İşte ileri gitmek için doğru şeyleri yapman gerekmesi, daha çok çalışman gerekmesi, doğru kurumlar kurman gerekmesinde de aynı şey geçerli.
Tabii.
O yüzden eğer ki Batı doğru kurumu kurarsa, daha iyi çalışırsa, daha iyi organize olursa, iç çekişmelere diğerleri kadar düşmezse, şu olursa, bu olursa, senden tabii ki daha iyileri gidecektir. Nasıl ki o sen çatıdan atladığında Müslümansın diye düşmen engellenmiyorsa, çalışmadığında da bilim seviyesinden olması gereken medeniyet seviyesinden aşağıya düşmen de engellenmiyor. Yani Müslüman o yüzden Allah'ın sünnetullahını takip etmesi lazım ileri gitmesi için.
Aynen öyle.
Bunun sihirli bir formülü yok.
Evet. Doğru.